Beykoz Belediyesi olarak özel oluşturduğumuz ekiplerle dört mobil ekip oluşturduk ve bu mobil ekipler düzenli olarak okullarımıza gidiyorlar ve temizlik çalışmalarımızı gerçekleştiriyorlar. Okullara giderek işte lavabolarımızda, tuvaletlerimizde bulunan bütün camları, tuvaletlerin içlerini, duvarları, kapıları hepsini temizleyerek hijyenik bir ortam şeklinde okulumuza teslim ediyorlar. Aynı zamanda okullarımızdaki, bu lavabolarımızdaki e, sıvı sabun değiştirilmesi yapılıyor, yeni peçeteler takılıyor, kağıt havlular tekrar buralara takılarak gerekli çalışmalar yapılmaktadır. Düzenli olarak bu çalışmalar gerçekleştiriliyor ve çocuklarımız hijyenik bir ortamda eğitimlerini gerçekleştiriyorlar. Beykoz Belediyesi olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında da bu çalışmalar devam edecek ve çocuklarımız sağlıklı, hijyenik bir ortamda çalışmalarını, eğitimlerini görebilmesi için her şeyimizi yapıyoruz.